Çok değişik bir Orta yerde var gibi. Böyle mi? Evet, Dikkat edilmesi gereken e, maddeler var. İncelememize fayda var. Çok teşekkür ederim. gerçekten Ön <laughs> faydalanacağız yani. Hep beraber. <gülüyor> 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 bir tane açabilir misin? Çok güzel. E, Spiker hattımıza döşenmiş. Bu da çok güzel bir avantaj. Safranbolu yani, Tarihi Çarşı ve Kıranköy'de ve köy içinde birçok konak gezdim. Yani yanında spiker hattı olan konak ilk defa görüyorum. Bu tüpümüzün dolu olduğunu gösteriyor. Herhangi bir darbe almamış. Pimin yerinde. Baca ee, nasıl... temizliği yapılmış mı? Ne sıklıkla yapılıyor? Doğalgaz kullanılıyorsa bunun kontrolleri yapılıyor mu? Çünkü bildiğiniz gibi Tarihi Çarşı çok fazla bitişik evlerin bulunduğu bir merkez. O yüzden yangının şey, çok çabuk sırayet etmesi alev. de kolay oluyor. O yüzden her binanın ayrı Şimdi, bir şekilde tedbirini almış olması gerekiyor. Ya sık sık eğitimlerimiz oluyor. Tatbikat yapıyoruz. Girilmeyecek ara sokaklara tatbikatlar düzenleyip bilinçleniyoruz. Hem biz bir yangın olursa nasıl müdahale ederiz, hem vatandaşımız yangın çıkmaması için ne yapabilir? Bunları denetliyoruz. göz olan yerlerde kontrolleri yapılmış mı onlara bakıyoruz. Onun haricinde havalandırma çok önemli. Çünkü doğalgaz bildiğiniz üzere yukarıda toplanan bir gaz türü. Havalandırmaların kapatılmaması gerekiyor. Çünkü gaz sıkışması da tehlike arz ediyor. Havalandırmaları kontrol ediyoruz. Soba olan yerlerde baca temizliği yapılmış mı onları kontrol ediyoruz. Evlerin tabii ki baca kontrolleri muhakkak yapılması gerekiyor. Bunu sıklıkla dile getiriyoruz. Hala uymayanlar var maalesef. Umarım buradan da onlara bir seslenmiş oluruz, uyarlar. Onun haricinde bu araçlar bize çok sorun oluyor. İtfaiye araçlarının ya park halindeki araçlar itfaiye araçlarının ulaşımını çok etkiliyor maalesef. Araçlarına bunun bilincinde bir şekilde park etmeleri, hidrantlarımızı kapatmadan park etmeleri gerekiyor. Çünkü eski bildiğiniz üzere hani itfaiye aracının girmeyeceği yerler var. Bu yerlerde de hidrantlar koyduk. 81 tane hidrantımız oldu toplamda çalışmalarımızla yeniledik birçoğunu da. O hidratlarımızın önünü kapatmamaları gerekiyor. Bir de bu gösteriş arttırmak için vernik, cila tarzı çok fazla etken madde kullanıyorlar. Bunlar da yangının hızlanmasına sebebiyet veriyor. Bunlara da dikkat ederlerse güzel olur. Başka diyecek bir şeyim yok. Tabii ki önceliğimiz yangınları engellemek. Bunun için ee, gerek denetimleri yaptığımız esnada birçok konak sahibine, vatandaşı söylüyoruz. Neler yapması gerektiğini, ne gibi tedbirler alması gerektiğini. Bu incelediğimiz konakta da çok güzel tedbirler alınmış. diğer konaklara da örnek olması gereken bir konak. Gerek sprinkler sistemi, gerekse yangın dolapları şeklinde güzel önlemler alınmış. Bunlar haricinde tabii ki tüplerimizin de gerekli bakımları, kontrolleri yapılması gerekiyor. Tarihi geçenlerin yenilenmesi gerekiyor. Bu şekilde önlemler alınması gerekiyor. Biz tabii ki yangın çıktığında söndüreceğiz. Söndürmeye geliyoruz en hızlı şekilde ama vatandaşın aldığı ilk önlem yangının sirayet etmesini, büyümesini engelleyecek bir faktör tabii ki. Öncelikle bacalarımızın hepsinin şapkası olması gerekiyor. Mevcut kullanılan tüm bacaların şapkası olması gerekiyor. Bunun dışında bacaların temizliğinin en az yılda bir kez temizlenmesi. Sertifikalı e, insanlar tarafından ya da ekipleri tarafından temizin yapılması gerekiyor. Diyorsun ki baca yandı. İki sefer tutuştu evet. İki sefer tutuyorsun. Yani Allah korusun yani, bu yıl. İki sefer de itfaya geldi yani? Biz son geliriz. Sonra. Ama şimdi burası ulaşımı zor bir bölge. Evet. Biz elimizde tamamen içi kurumlar dolmuş halde. Evet. Bunu mutlaka temizlemesi gerekiyor. Yani e, soba. No,